Herkese merhaba kankiler. Ne yapıyorsunuz? İyi görüyorsunuz sanırsam. İyi görmüyorsunuz. Hemen moralinizi düzeltiyorum. Arkadaşlar ben fark ettim. Bak bütün hesaplara bakıyorum. Şimdi bakın arkadaşlara bakıyorum. Bu adama giriyorum. Adamın bellisi var. Kaç kupa? 24.000. Hatta 25.000. Bu adama da giriyorum. Tamam mı kral? Bu adamın da beli var. Hem de 9 seviye. Bana giriyorum. Bel yok.
I've got you in my sights.
Yani fark ettiğim bir şey, herkese bel var. Bende bel yok. Bu adama da giriyorum bak. Bu adamda da ya bu adam zaten bel kasmış direkt lan. <laughs> Daha zaten bu adam belli profile koymuş direkt. Ama o adam kasmamış. Evet. 14. Fark ettiniz mi? Bütün herkese bel var. Bizde yok. 22.000 kupayız. Brawl Pass'lerimiz açık. İki tane şeyimiz eksik. Kromatik. Efsaneler yok. Bunlar ikisi bile yok. Lan ikisini verse gene razıyım ben. Efsane falan istemiyorum. Efsane olarak Leon istemiyorum.
Robot Rampage.
Ben bunu çok seviyorum. Bu Mac diye okunuyor aslında. Mac değil, Mac. Aslında çok güzel bir karakter.
I'm shoulder to the holder.
Shoulder to holder falan diyor. Ben ne yapayım oğlum? Tam bel kemiğisin diyoruz biz buna ya. Şuna...
You can run, but you can't hide.
Arkadaşlar ben 2 dakika geliyorum. Siz beni bekleyin. Evet arkadaşlar artık Supercell'e gelesim geldi. Supercell dedik. <laughs> Artık sinir oldum. <laughs> Evet arkadaşlar bu kadar, ben buna artık bunu yazasım geldi. Tabii arkadaşlar bunlar ironi. Kesinlikle bunun yazışını bilmiyorsun diye alakası yok. Veretçi davranış falan değil. Arkadaşlar biz buna böyle bir ironi yaptık. Zaten bundan sonra sileceğiz bunu. Siz bu videodan sonra bunu görmeyeceksiniz yazıyı. O zaman arkadaşlar şu bel kemiği için şuradan bir tane girelim. Classroom mu?
Oğlum bu ne lan? Adam okul yapmış lan bildiğin. BrawlStars'a okul kurmuşlar ha. Neyse arkadaşlar, bizi böyle harita yapmamız için şu videoya bir 5 like bekliyorum artık.
I'm a coming, I'm a coming.
10 like de değil, 20 like de değil. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ne?
Down I go.
<laughs> Ah lan. Neyse. Şansımız dördüncü olduk gene.
I'm a coming, I'm a coming.
Neyse arkadaşlar, bir tane daha girek. Sizin attığınıza. Evet, gireriz arkadaşlar. Yani ben bu bel kenarı falan belki mi dedim arkadaşlar, öyle bir olay var ya. Harbi tüm herkes var bu kart. Aha öğretmen oldum ha orada.
No rest for the wicked.
Abi şimdi herkes öldürmeye geliyor. Bazı ara bazı sıkıntı var. Artık sıkıntı değil.
Never too old to be a bit bold.
Oha lan Jackie'ye bak. Oha iyi kostüm o şey güç puanıyla oynuyor kostüm değil mi? Biliyorum onu. Aynen kral. Şimdi bakıyoruz. Harbi ben de bel yok ha. Çıkmadı, hayatımda hiç çıkarmadım. Satıldı, almadım. Paraya yani demedim. Alayım diye. O burada bir tane şey var. Mortify. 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 Evet, Mortify. Aynen kral. Dönüyor falan. Ben onu öldürürüm zaten. Bayağı güçlü benimki yani.
Hold on to your hats. Oh, dear.
Evet. Kalp atıyor. Teşekkürler yani. Ona da kalp. Yorumlara bekliyorum onu da. <laughs> Diyormuşum ya. Tabii demem yani, öyle ironi falan diyoruz abi biz.
No rest for the wicked.
Ben bununla oynamak istemiyorum.
Super Surge!
Surge'umu alıyorum ben.
Call for Surge!
Surge'un yeni aksesuarını test etmek istiyorum ama bayağıdan beri ben geldiğimden beri hiç test etmedim bunu.
Protector!
Bunu böyle ya. Ne yapıyor bu? Aynen kanka. Surge'un aksesuarı bayağı güzel. Sevdim bayağı. Oğlum bu sağlam karakter lan Surge. Nasıl öldürür? Bak yeni etkinlik geldi. Neler geldi? Sıcak bölge. Sıcak bölge oynayalım mı lan? Hadi gel sıcak bölge. Tera'yla oynayacağım bu arada. Oynamayacağım kanka. Sözümü geri alıyorum. Çılgın çukur. Evet. Çukur. Çukur.
Vartolu var bir orada. Vartolu buradan da selam olsun ama artık. Maalesef var. Oo! Kulüp ligi gelmiş abi. Girin abi girelim. Girelim abi girelim abi. Girelim be kral. Hadi be kral. Hadi be kral, seni özmem kankim demem de bunu girelim. Ne karakter? Tabii ki de oğlum bizim. Dur. Nasıl bir harita lan o? Haritaya bağlı gideceğim. Ems.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Like'ları esirgemeyin. Bu arada arkadaşlar son 10 karakter kaldı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Aynen kanka 10 karakter. Doğru kral. 10 karakter kaldı doğru. Doğru söyleme. 10 karakter değil tabii ki de arkadaşlar. Son kaç kupa kaldı?
I
Kupa nereden çıktı lan? Son kaç kademe kaldı?
I'm so overpowered about this.
11 ya da 10 kademe falan kaldı. Janet almayı. Janet'i ben sevmedim ama Brawl Pass şeyim var diye ben Carl için aldım aslında, yalan yok.
I'm like feeling so attacked right now.
Carl benim kostümüm yok. Yani zaten 170 TL karakter de alırız. Oradan bir şeyler çıkarırız dedik. Hiçbir şey vermedi. Belki kenarını verse gene bel kemiği işte kenarı nereden çıktı abi? Misal söylüyorum yani. Küfür etmiyorum yani. Tam şeyin bel kemiğisin falan demiyoruz biz.
I'm so overpowered about this.
Diyoruz. Hayır bende niye bel yok ona hala inanamıyorum yani.
I'm zombie.
Bak adamda bel var abi. Lan bu beli belediye dağıtıyor ama ben belediye vermiyor. Ya bize böyle talimat verilmez aslında.
They say she's too wrapped up in herself.
Yani.
Hashtag haters.
Biz bunu alalım böyle. Şunları öldürelim böyle. Hoppa. Aynen kanka aynen. Ben onu öldürürüm şu an. Gerekirse aksesuar basalım. Oğlum adam oyunu bilmiyor lan.
I'm only here for the trophies. Gotta get rid of that smell.
Kazanacağız kanka, yine dayanmayın. Hasar verdim ona bayağı. Bot abi. Gabriel aynen bot ismi. Bot dedim evet, oyunun kendi botları var böyle. Kazandık kazandık zaten, yine de gerek yok. 9 puan kaldı kazanmamıza.
I'm so gonna win everything.
Uyumayın arkadaşlar lütfen canım. Kazandık kazandık. Neyse sizinle birlikte kazandık.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar siz var ya. Siz bu videoyu izlerken zaten ben prolaşıyorum aynı anda.
Hashtag haters.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler diyorum. Bay bay diyorum. Sizleri öpüyorum. İyi seyirler diyorum. Hem de bugün cuma, yarın tatil diyorum. Bay bay diyorum. Kralsınız diyorum. Bir şey diyemiyorum. Hepsini size söyledim zaten. Zaten Güya Mert daha bunu çıkaracak, çıkaramadık zaten. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Siz çıkarın benim yerime. Evet, siz çıkarın, ben zaten çıkarmış gibi oluyorum. Siz çıkarınca zaten ben çıkarmış gibi. Siz kralsınız arkadaşlar o yüzden. Görüşürüz. İyi seyirler.